Yaz aylarında bitki bakımı yaparken nelere dikkat etmek gerekir? Herkese merhabalar, ben Gizem. Ev Yeşili'ne hoş geldiniz. İstanbul'dan bağlanıyorum ve size sıcak havalarda bitkilerinizde yaşanabilecek problemleri ve bunları önlemenin yollarını anlatacağım. Evde baktığımız bitkiler genellikle sıcağa ve soğuğa bizim gibi tepki verirler ya da bize yakın tepki verirler. Yani biz çok sıcak havalarda nasıl rahatsız hissediyorsak onlar da özellikle 30 derecenin üzerindeki sıcaklıklarda bir takım tepkiler verebilirler ve bu çok normaldir. Sıcağa dayanıklı türler, örneğin bir dış mekan bitkisi olan yuka, evet evlerimizde de bakılabilir ama hep mesela balkonlarda bakalım yukalara diyoruz. Bir balkondaki yuka çok yoğun sıcaklıklarda bir iki tane yaprak kaybederek hayatını devam ettirebilir ve hiç problem yaşamayabilir. Ancak örneğin bir dua çiçeği, maranta kesinlikle çok yoğun sıcaklıklarda hayatta kalamaz. O yüzden bitkinin doğal seyri, doğal ortamı da bizim için bu konuda ipucu veren niteliktedir. Bir bitkinin soğuğa olduğu gibi sıcağa vereceği tepkiyi bulunduğu ortam da belirler. Yani Karadeniz'in bir yaylasındaki tepkiyle Antalya sıcağındaki tepkinin aynı olmasını bekleyemeyiz. Burada bitkimizin tepki vermesinin sebebi hayatta kalma mücadelesi vermesidir. Yani gerçekten bir survival mod söz konusudur. Aynı soğuk havada kendini korumaya aldığı gibi sıcak havalarda da kendini koruma moduna alır. Yaprak dökmesi, yaprak sarartması, birkaç sürgün kaybetmesi çok ama çok normaldir. Yaz aylarında bitkilerde problem yaşamamızın sebepleri arasında sadece sıcaklık yoktur. Yani sadece sıcaklığın yükselmesi söz konusu olduğu için bitkilerimiz problem yaşamaz. Buna bağlı olarak başka faktörler de etkilidir. Mesela ne olabilir? Çok sıcak rüzgarlar. Rüzgarları genelde hesaba katmayı hep unuturuz. Kış aylarında da yaz aylarında da. Bizim evin bahçesinde şimşirler vardı. Çok mutluydular. Bir gecede bakın, bir gecede bütün hepsi yapraklarını çıtır çıtır kaybetti. Çünkü çok yoğun bir Afrika sıcağı geldi ve çok sert rüzgarlarla birleşen bu sıcaklık bütün yaprakların bir gecede çıtırdayarak dökülmesine sebep oldu. Sıcak rüzgarların yanı sıra nem yüksekliği ya da nem düşüklüğü, klima etkisi gibi problemler de yaşanabilir. Şimdi hepsini ne yapmanız gerekiyor noktasında size tek tek anlatacağım. Yaz geldi, sıcaklıklar arttı ve güneş ışınlarının açısı değişti. Örneğin batı cepheler akşam saatlerinde çok uzun süre yakıcı güneş alacağı için bir kere batı cephelerindeki bitkilerimizin bulunduğu bölümde mutlaka bir tül kapatmak, akşam saatlerinde tülü araya filtre olarak koymak bizim için çok önemli. Uzun saatler bitkinin yapraklarının üzerine yakıcı güneş ışığının düşmesini kesinlikle istemiyoruz. Kuzey yarımkürede güneş doğudan doğduğu için doğu cephelerde sabah güneşi sadece 1-2 saat kendini gösterir. Çünkü güneş sabahları çok hızlı yükselir. 2 saat direkt güneş ışığı alması bitkiler için genelde bir problem yaratmaz, yine çok çok yakıcı değilse.
Asıl odaklanacağımız şey akşam ışığı. Sabah isterseniz tülü kapatırsınız, bazen isterseniz kapatmazsınız ama özellikle akşam ışığına lütfen çok dikkat edin. Genelde şikayet ettiğimiz kuzey cepheler bu açıdan çok şanslılar. Normalde pek de ışıklanmayan kuzey cephelerde pencere yanına kadar bile bitkilerinizi götürebilirsiniz. Yine dediğim gibi kuzey kuzeybatı gibiyse, yani yoğun akşam güneşi varsa yine tüllerinizi kapatırsınız. Yani siz pencerenin yanında durduğunuzda güneşin sizi yaktığını hissediyorsanız bilin ki bitkiler de bundan rahatsız olacaktır. Evinizin konumuna göre yine güney cephelerde kalan evlerde de özellikle akşam güneşine karşı bitkileri korumaya özen göstermemiz lazım. Sulama yaparken nelere dikkat edeceğiz? Bir kere 2 haftada bir bitki suluyorum diye bir şey hiçbir zaman söz konusu değil. Yazın ayrı suluyoruz, kışın ayrı suluyoruz. Şu boydaki bir bitkiyi ayrı suluyoruz da 3 metrelik bir bitkiyi ayrı suluyoruz. O yüzden mutlaka bitkinin isteğine göre tercihen kurudukça su veriniz. Çünkü az sulama süründürür, çok sulama öldürür, unutmayın. Mutlaka işte parmakla ya da bir nem ölçerle bitkinin dibini kontrol edin. Ona göre sulama yapın. Yine burada sizin bulunduğunuz yer çok önemli. Yani ben Aydın'da günde 2 kere sulama yaptığımı da biliyorum. Kullandığınız saksı da burada çok önemli. Toprak saksı çok daha hızlı kuruyacaktır. Plastik saksı biraz daha nemli kalmasını sağlayacaktır. O yüzden bitkinin türünden tutun da sizin yaşadığınız evin konumuna kadar bitkileri nereye koyduğunuz, hangi şehirdesiniz, hangi yarım küredesiniz. Çünkü aramızda dünyanın öbür ucunda olup da ev yeşilini izleyenler de var. Lütfen bulunduğunuz yere göre ve bitkinin türüne göre karar verin. Ama genel olayımız şudur ki yaz ayları söz konusu olduğunda sulama sıklığımız artar. Sulama miktarı demiyorum. Sulama miktarı her zaman bitkiyi kana kana sulayacak kadardır. Mümkünse altındaki deliklerden su çıkana kadar sulama yaparız. Fakat sulama sıklığımızı arttırırız. Çünkü toprağımız çok daha hızlı kuruyacaktır. Deniz kenarında yaşıyorsanız yaz aylarında nemin çok yükseldiğini hissedebilirsiniz. Bu durumlarda ortamı mutlaka havalandırmamız lazım ki nemi dengeleyelim. %50'ler, %60'lar bitkilerin çok çok mutlu olacağı oranlardır. Biz bile bu oranlarda çok mutlu olmayız. Fakat özellikle iç bölgelerimizde çok kuraksa, çok düşük nem seviyesi söz konusuysa nem seviyesini arttırma yollarını daha önce Ev Yeşili'nde defalarca anlattım. Lütfen o videolara da göz atın. Bir şekilde yine ortamı havalandırarak nem seviyesini de arttırmaya çalışabilirsiniz. Ufacık spreylemeye değinmek istiyorum. Mümkünse sabah saatlerinde, yani bitkinin üzerine direkt güneş ışığı düşmediği bir saatte ve bitkiyi direkt olarak değil, bitkinin bulunduğu ortamı spreyleyecek şekilde spreylemeye özen gösterebilirsiniz. Çünkü kışın çok büyük problem olmasa da yazın bitkinin yapraklarının üzerinde su damlacıkları kalırsa bunlar büyüteç görevi görebilir ve bitkinizin üzerine güneş yanıkları yaşanabilir. Ortamı havalandırmak çok önemli. Hamam gibi bir ortam oluşturabilirsiniz. Hiç farkında olmadan benim bu şekilde yaktığım bir monsteram oldu biliyorsunuz. Yazlıkta monstera çoğaltma videosunda onu anlatmıştım. Bir sürü kişiden de mesaj alıyorum. Yazlığa giderken arabaya koymuştum. Birkaç saat arabada kaldı. Eyvah, bütün yapraklarını kaybettim. Monsteram kendini bıraktı.
Yok efendim şu bitkim şöyle oldu diye siz fark etmeseniz bile 1-2 saat içerisinde tamamen kapalı bir odada ya da arabanın içerisinde, özellikle dış mekanda gerçekten bitkiler çok ciddi sıkıntı yaşayabilirler. Nasıl ki kendimiz için ortamı havalandırmaya çalışıyoruz, aynı şekilde bitkilerin de bulunduğu odalarda camları, pencereleri açmaya gayret edelim. Eğer yazlığa gideceksek ve uzun süre evden uzakta kalacaksak tatile gitmeden önce dikkat etmeniz gerekenleri de yine daha önce bir videoda anlatmıştım, ona bakabilirsiniz. Yaz aylarında genellikle unutulan ya da yanlış uygulanan bir şey var: gübreleme. Bitkiler hayatta kalma dönemindeyken, uykuda da diyebiliriz, hayatta kalma da diyebiliriz buna aslında birazcık. Nasıl ki kış aylarında bitkimizde bir aktivite söz konusu değilse, bitkimiz biraz stresli bir durumdaysa gübreleme, besleme yapmıyorsak, aynı şekilde yaz aylarında da besleme yapmamanızı öneririm. Ben burada nasıl ilerlediğimi size anlatmak istiyorum. Örneğin ben çok uzun zaman boyunca, yani birkaç hafta boyunca İstanbul'a gelmiyorum ve özellikle balkondaki bitkilerim yoğun rüzgarların, sıcak havanın etkisi altında oluyorlar. Tozlu oluyorlar, çok uzun süre sulanmıyorlar. Genelde de sukulent türü bitkilerim var. Yani su tutan bitkilerim var ama yine de 2-3 haftada bir geldiğimde mutlaka birkaç yaprak, gövde vesaire bir yerlerde problem görebiliyorum. Bu sebeple bu bitkilerime yaz aylarında kesinlikle gübre vermiyorum. Sukulentler, kaktüsler bu konuda zaten genel olarak çok talepkar değiller ama hele ki bir de stres söz konusuysa ben bu bitkiyi besleyeyim de daha iyi kendini korusun diye asla düşünmeyin. Bitkiniz kendini korumak için yaprak dökmeye, yaprak sarartmaya, bir taraflarını kurutup o suyu kendinde depolamaya çalışırken, doğal döngüsünü devam ettirmek için sıkıntı yaşarken onu bir de büyümeye teşvik etmek çok ciddi sonuçlar doğurabilir. Lütfen gübreleme sıklığınızı yaz aylarında azaltmaya çalışın. Ya da en azından çok yoğun sıcak hava dalgasının olduğu dönemlerde gübrelemekten biraz kaçının. Yaz aylarında en sık yaptığımız şey nedir? Serin serin klimanın altında yatmak. Bayılıyorum gerçekten. <laughs> Özellikle Yalova'da böyle bir klima problemimiz de var. Bu eve geldiğim zaman çok mutlu oluyorum klimaya kavuştuğum için ben de. Fakat klima bitkilerimiz için hiç iyi bir şey değil. Klimanın etkisi alanındaki bitkilerde kronik olarak o soğuk hava dalgasına maruz kaldığı için mutlaka kurumalar göreceksiniz. Özellikle yaprakları ince olan, mesela bir Ficus benjamin, ne bileyim yukarıdan sarkıttığınız bir takım sarmaşıklarınız, filodendronlarınız, potoslarınız klimanın direkt etkisi alanındaysa bir süre sonra mutlaka üzerinde daha fazla sayıda kuruma görebilirsiniz. Fakat lütfen çok fazla üzülmeyin. Dediğim gibi yaprak, çiçek, sürgün kaybetmek çok çok normal. Bizim için önemli olan köklerimiz sağlıklı olsun, gövdemiz düzgün olsun, eğilmeler, bükülmeler söz konusu olmasın. Diğer her şeyi bir şekilde çözeriz. Özellikle balkonda baktığınız çok sık yapraklı bitkilerle ilgili kısa bir ekleme yapmak istiyorum. Çok yoğun yapraklar söz konusuysa, mesela sardunya gibi, kalanşo gibi üst üste üst üste binen bir sürü yaprak varsa bitkilerin arasındaki hava sirkülasyonunda problem Olacaktır. Yaprak azaltmayı bitkiniz bunu yapmaya çalışmadan düşünebilirsiniz. Bir takım eski yapraklardan vazgeçebilirsiniz. Aralarda biraz böyle budama yapabilirsiniz. Biraz daha iyi havalanması bitkinizin daha sağlıklı bir şekilde yaz aylarını tamamlamasını sağlayacaktır. Bu dönemde balkona almak istediğiniz bitkiler varsa da lütfen alıştıra alıştıra yapın. Fakat barış çiçeğiymiş, dua çiçeğiymiş bu tür bitkileri balkonda asla önermiyorum. Bir anda çıtır çıtır olurlar, bütün yaprakları kaybedersiniz. Tamam, sonradan yine devam edebilirler hayatlarına ama almaya değecek bir risk değil bu. Yine dediğim gibi bulunduğunuz ortama göre değişir. Yani Karadeniz'in müthiş esintili bir yaylasında tabii ki balkonunuzda bir potos bakabilirsiniz, bir filodendron bakabilirsiniz. Fakat genel büyük şehirlerimizi düşündüğümüz zaman dışarıya alacağınız bitkileri de öğle sıcağında çıkarmayın. En azından sabah saatlerinde çıkarırsınız. Biraz daha kuytuda konumlandırırsınız. Yani bir anda böyle güneşin altına atmazsınız. Güneşin altı demişken bir de kızarma olayı söz konusu olabilir. Özellikle dış mekan bitkilerinde. Yine ekevera gibi, sedum gibi dışarıda baktığımız çöl tipi kaktüslerde, sukulentlerde, yani doğal ortamında çok yoğun sıcaklıklara maruz kalan arkadaşlarda kızarmalar söz konusu olabilir. Normalde yeşil olan arkadaşlar aloe vera'nın kenarları kırmızı kırmızı olabilir. Bunların hepsi oldukça normaldir. Kış aylarında nasıl morarma, kızarma görebiliyorsak yine çok yoğun olan sıcak yaz aylarında da aynı şekilde kızarmalar, morarmalar, tepkiler görebiliriz. Özellikle bayram tatiline gidecekler, yazlığa gidecekler, lütfen tatil videosuna bakmayı unutmayın. Sulama konusuyla alakalı da pek çok video var kanalda. Bir de bu dönemde yeni bitki alacaklar için yeni alınan bitkilerde dikkat edilmesi gerekenler, online alışverişte özellikle yaz aylarında dikkat etmeniz gerekenler gibi bir sürü bilgi var. O videolara da bakmayı unutmayın. Beni takip ederseniz, yorum yaparak destek olursanız çok ama çok sevinirim. Sizin yorumlarınız ve beğenileriniz sayesinde daha geniş bir kitleye ulaşabiliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.